Dostlar, size dürüst olacağım. Bazen bu işi yaparken motivasyon bulmak çok zor oluyor. Çünkü ben aslında videolarda like atın, abone olun falan demek istemiyorum. Hep düşünüyorum. İzleyen zaten beğenirse yapar diyorum. Ama fark ettim ki söylemeyince siz de pek yapmıyorsunuz. Astronomi içerikleri zaten YouTube'da çok niş kalıyor. Eğlence kanalları milyonlarca izleniyor. Ama bilim içerikleri koskoca kanalların bile videoları bazen birkaç yüz binde kalıyor. İşte bu da insanı biraz kırıyor açıkçası. O yüzden sizden ricam, eğer böyle içeriklerin devam etmesini istiyorsanız beğeninizi ve yorumunuzu eksik etmeyin. Gerçekten çok büyük fark yaratıyor. Şimdiden teşekkür ederim. Peki şimdi gelelim bugünkü konumuza. Benim aklımı hep kurcalayan bir soru var. Yaşam başka bir gezegende nasıl gelişirdi? Acaba tamamen farklı bir şekilde mi olurdu? Yoksa bazı şeyler evrensel olduğundan başka bir yerdeki canlılar bize şaşırtıcı şekilde mi benzerdi? Yaşam şu an için bildiğimiz yalnızca tek bir örneği var. Dünyadaki yaşam. Evrenin başka hiçbir yerinde yaşam olduğuna dair kesin bir kanıt henüz bulamadık. Ama bu kesin olarak orada olmadığı anlamına da gelmiyor. Eğer başka gezegenlerde dünya dışı yaşam varsa nasıl görünebilirlerdi? Biyolojileri nasıl olurdu? Uygarlıklarından biz ne görebilirdik? Bunun öngörülemez olduğunu düşünebilirsiniz. Ama inanın ya da inanmayın, tek bir uzaylı bile görmemiş olmamıza rağmen bilim temelli mantıklı tahminlerde bulunabiliyoruz. Tabii ki bunu mümkün kılan basit bir ilke var. Biçim işlevi takip eder. İngilizce'de buna Form Follows Function deniyor. Her ne kadar bize uğrayan uzaylıların tam olarak nasıl görüneceğini, kültürel veya teknolojik olarak nasıl davranacaklarını kesin olarak söyleyemesek de bugün size bazı fikirler paylaşacağım. Böylece bir gün uzaylı görürsek ne oluyor lan falan demeyiz. Ama önce neden biz böyle görünüyoruz, oradan başlayalım. Vücudunuza baktığınızda her şeyin ne işe yaradığını bilmiyor olsanız bile inanılmaz derecede optimize bir sistemin örneğini görüyorsunuz. Muhtemelen iki eliniz var. Parmaklarınız ve baş parmağınız sayesinde alet tutmaya ve ince, hassas işler yapmaya uygunsunuz. Sindirim sisteminiz var. Madde alıyor, besinleri ayırıyor ve onları kendinizi inşa etmek ya da onarmak için kullanıyorsunuz. Yürümek için bacaklarınız, düşünmek için bir beyniniz var. Kalbiniz var ve ömrünüz boyunca iki buçuk milyar kez atacak. Üstelik bozulmadan. Vücudunuzdaki tüm bu parçalar belirli işlevleri yerine getiriyor ve bu işlevler bin yıllar boyunca mükemmelleşmiş. Siz biçimin işlevi takip etmesinin bir örneğisiniz. Doğal seçilim ve rastgele mutasyon sayesinde doğa neyin işe yaradığını bulmada çok iyidir. Şimdi konu evrime geldiği için klasik olarak inkar edenler çıkacak. Evrimin ispatlarını anlattığım bir video var. Onu da yukarıdaki etikete tıklayıp izleyebilirsiniz. Bir tane daha ara tür yok, ıvır zıvır bir şeyler okursam kusacağım çünkü artık. Neyse, biz konumuza dönelim. Darwin'i hepiniz biliyorsunuz. Galapagos adalarını gezerken farklı ispinozların farklı gagalara sahip olduğunu fark etti. Bir süre onları gözlemledikten sonra büyük ve güçlü gagalara sahip olanların sert tohumları ya da kabuklu yemişleri kırabildiğini, küçük gagalıların ise böcekleri kabuklarından yakalamada daha iyi olduğunu gördü. Bu gözlem onun ünlü evrim teorisinin temeli oldu. Bu teoriye göre genetik çeşitlilik ve rekabet sayesinde doğa sürekli yeni şeyleri dener ve bazı özellikler size avantaj sağlar.
Örneğin güneşimizden etrafa yayılan ışığı kullanabilmek için görme yeteneği geliştiren organizmalar geliştirmeyenlere göre çok daha avantajlıydı. Yiyecek bulabiliyorlar, avcılardan kaçabiliyor, çevresini daha iyi keşfedebiliyordu. Görmek o kadar faydalı ki doğa bunu yalnızca bir kez keşfetmedi. Gözün dünyada kırk farklı kez bağımsız şekilde evrimleştiği düşünülüyor. Yani daha önce göremeyen kırk farklı canlı grubu göz geliştirdi. Buna yakınsak evrim deniyor ve göz bunun tek örneği değil. Yarasa ve kuşlar akraba değildir. Ama ikisi de uçmak için kanat geliştirdi. Fotosentez de onlarca kez bağımsız şekilde ortaya çıktı. Koalaların insanlarınkine neredeyse birebir aynı parmak izlerine sahip olması da buna bir örnek. Şimdi diyorsunuz ki bunlar tam olarak ne anlama geliyor? Bu bazı seçilim baskılarının evrensel olduğunu gösteriyor. Yaşayan her şey besin almak, büyümek ve üremek zorundadır. Ve bunun sonucunda tıpkı köklerini kayaların etrafından geçirerek yumuşak toprağa ulaşan bir bitki gibi doğada da ihtiyaç duyduğunu elde etmenin en iyi yolunu bulmada ustadır. Işık yaygın olduğu için göz geliştirmek mantıklı bir fikirdir yani. Bir şey işe yarıyorsa doğa bazen aynı çözümü birden fazla kez bulur. Yani demek istiyorum ki dünyaya benzer gezegenlerde evrim benzer yollar izleyebilir. Yani varsayımsal uzaylılar tam olarak bize benzemeseler bile şaşırtıcı derecede benzer olabilirler. Eskiden bilim kurgu filmlerindeki insana benzer uzaylı tasarımları bana çok saçma gelirdi. Ama belki de bu film yapımcılarının kostüm tasarımını kolaylaştırma çabasından fazlasıdır. Yakınsak evrim bunun aslında gerçekleşebileceğini söylüyor. Eğer bizde işe yaradıysa belki genel olarak da işe yarıyordur. Yıldızlara ulaşacak herhangi bir uzaylının alet kullanma yeteneğine sahip olması gerekir. Yani parmaklar ve benzeri bir yapının olması muhtemeldir. Karmaşık problemleri çözmek için büyük kafalar ve gelişmiş beyinlerde avantaj sağlar. İnsan beyni dünyadaki tüm hayvanların içinde en karmaşık olanıdır. Biliyorsunuz artık ezberledik. seksen altı milyar nöron içeriyor. Uzaylıların da benzer olması hiç de mantıksız değil. Beynimiz sayesinde sıcak kalmak için kürke ihtiyacımız azaldı. Çünkü kendimiz için kıyafetler üretebildik. Bu da uzaylıların kalın derili veya tüylü olmayabileceği anlamına gelir. Tabii ki bu mantık her yerde geçerli olmayabilir. Çünkü yaşam dünyaya tamamen benzer olmayan bir gezegende ortaya çıkabilir. Farklı seçilim baskıları farklı uyumlara yol açabilir. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Düşük yerçekimine sahip bir gezegende bitkiler ve hayvanlar dünyadakinden çok daha uzun olabilir. Vücudun yukarıya besin taşıması veya kan pompalaması daha az enerjiye mal olur. Bunun tersine yüksek yerçekiminde daha tıknaz, kısa ve sağlam yapılı canlılar görmemiz olasıdır. Yani dostlarım, eğer dünyanın yerçekimi birazcık fazla olsaydı bizim de kemiklerimiz ona göre gelişirdi. Mesela yıldızına bizden daha uzak bir gezegende ışık daha az olacağı için uzaylıların gözleri daha büyük olabilirdi. Ya da belki görme yerine ekolokasyon gibi yöntemlere dayanırlardı. Eliptik yörüngelerdeki gezegenlerde mevsimsel sıcaklık farkları çok daha aşırı olurdu. Bu tür gezegenlerde kış uykusuna yatma ya da neredeyse ölümden geri dönme yeteneği gelişebilirdi. Tıpkı uzayın en sert koşullarında bile hayatta kalabilen tardigratlar gibi. Bayılıyorum onlara. Eğer isterseniz bu canlılar hakkında da bir video yapabilirim dostlarım.
Sıcaklık canlıların boyutunu da etkileyebilir. Okyanusun derinliklerinde devleşme görülür. Çünkü büyük bedenleri sıcak tutmak daha verimlidir. Çöllerde ise tam tersi. Küçük hayvanların yüzey alan oranı daha büyük olduğu için ısıyı daha kolay atabilirler. Mesela daha zayıf manyetik alana sahip bir gezegen kozmik radyasyona daha açık olacağından yaşamın daha kısa ömürlü olması mümkündür. Çernobil çevresinde olduğu gibi köpekler ve kısa ömürlü canlılar orada yaşayabilirken uzun ömürlü insanlar daha çok zarar görür. Her durumda biçim işlevi takip eder. Yaşam bulunduğu koşullara uyum sağlar. Ve bu sadece biyolojiyle sınırlı değil. Bu mantık kültürler ve uygarlıklar için de geçerlidir. İspanyollar Azteklerle karşılaştığında her ikisi de insan olmasına rağmen büyük bir teknolojik fark vardı. Tarihçilerin bazıları bunun tarımın zorluklarıyla ilişkili olduğunu öne sürüyor. Çok emek isteyen tarım nüfusun çoğunu çiftçiliğe zorlar. Bu da bilim ve icatla uğraşacak daha az insan kalmasına yol açar. Bunun dışında kömür veya yakıt kaynaklarının bol olması sanayi devrimini tetikleyebilirdi. Silikon ya da nadir metallerin varlığı ya da yokluğu bilgisayar devrimini hızlandırabilir ya da yavaşlatabilirdi. Bir uzaylı türü zekaya evrimleştiğinde bunu büyük ihtimalle rakiplerini geride bırakarak veya kaynak toplayarak yapmış olur. Böyle varlıklardan oluşan uygarlıklar da büyük ihtimalle kaynak ve enerji arzusu taşır. Bunu diplomasiyle mi yaparlar yoksa saldırarak mı bilinmez. Ama muhtemelen isterler. Çünkü biçim işlevi takip eder. Bu bakış açısı insanlık için biraz karamsar olabilir. Bir başka uygarlıkla karşılaşırsak muhtemelen kaynaklar için yarışırız ya da çok daha güçlü bir uygarlık bizi ezip geçer. Sonuç olarak kesin bilmiyoruz. Uzaylı yaşamı hala kayıp. Ama her ne kadar henüz uzaylı uygarlıkla tanışmamış olsak da muhtemelen onları anlayabileceğimiz ve onlarla benzerlik kurabileceğimiz bir şeyler mutlaka olacaktır. Eğer kişisel görüşüme gelecek olursanız ben uzaylıların olduğuna kesin olarak inanıyorum. Gerçekten inanıyorum. Çünkü bizim teknolojimiz henüz daha uzak gezegenleri doğrudan gözlemleyecek seviyede bile değil. Sadece ışık analizine dayanıyor. Trilyon kere trilyonlarca gezegenin içinde mutlaka bir yaşamın gelişeceğini düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Yorumlara yazmayı unutmayın. Ve her zamanki gibi sizinle birlikte öğrenmek güzeldi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.